Merhabalar arkadaşlar. Çok şükür yazımıza kavuştuk ve ben size bu yazda Kınalıada'dan sesleniyorum. Şimdi geçen hafta evlilik teklifinin şartları ile ilgili nasıl olması gerektiğiyle ilgili bir takım sizlerle paylaşımlar yapmıştım. Bu haftada evlilik kararı ve teklifinden sonra ta ki düğüne ve balayına kadar hatta olan süreci özetlemek istiyorum. Şimdi bu süreçte bir takım adımlar olması gerekiyor. Bunlar işte çeşitli kültürlere göre değişmektedir ama bir de ortak ritüeller bulunmaktadır bildiğiniz üzere. Şimdi evlilik teklifinden sonra ilk adım ne olmalıdır? Bu durumu anne, baba, en yakın kimselere açıklamak olmalıdır. Yani biz toplumumuzda biliyorsunuz ailelerimizle birlikte mutlulukları yaşamayı uygun görürüz. Bir de hazırlıkları tabii ki onların da başlaması gerekiyor. O nedenle onlara ilk adımımız bizim tekliften sonra onlara duyurmak. Şimdi ikinci adımımız ne olabilir? İkinci adım da isteme ve söz günü için eskiden ayrı ayrı oluyordu. Hatta şimdi söz günü nişan da yapılabilmektedir birbirini tanıyan çiftler için. Bir tarih belirlemek ve bunu da çok uzatmamak, hemen tekliften kısa bir süre sonra kız tarafına gitmek üzere erkek tarafı tarafından bir tarih randevusu alınıyor. İkinci adımımız bu. Ve gidiliyor. Söz, işte önce isteme aynı gün, söz ve dediğim gibi birbirini tanıyan çiftler için nişan olayı gerçekleşiyor. Giderken erkek tarafı güzel bir çiçek buketi ve çikolata, yani eğer bütçesi el veriyorsa tabii ki bir gümüş tepsinin içerisine koydurması çok güzel oluyor. Ama bütçesine uygun bir porselen, güzel bir kabın içine koyması, tabii kutuyla gitmesin bence, değil mi? Güzel, sonradan saklanacak ya da işte çiftin evine koyacakları gibi güzel bir kabın içine çikolatasını koyuyor. Nişan yapılacaksa nişan yüzüklerini alıyor ve bütçesine uygun takılarını da temin edip kız tarafına gidiyorlar. Kimler gidiyorlar? Eğer evde yapılacaksa anne, baba ve çok yakın akrabalar.
Gidiliyor. Şimdi kültürümüzde genelde nişan kız tarafı tarafından yapılır. Ha, anlaşmaya bağlı, kız tarafı diyorsa ben dışarıda yapacağım. Bu daha sonra dışarıda kız tarafı tarafından bir nişan gerçekleşebiliyor. Peki nişanı kız tarafı yaparken erkek tarafı ne yapıyor? Genelde alyansları, işte takıları filan hepsini oğlan tarafı alıyor ama anlaşmaya tabi bazı alyanslar çift tarafından birbirlerine alınabiliyor. Bu tabii önceden anlaşmaya bağlı şeyler. Şimdi nişandan önce kız tarafı bir gelin bohçası alışverişine, nişan bohçası alışverişine çıkıyor. Bunda neler oluyor? Kızın nişanda giyeceği kıyafeti, ayakkabısı, bir takım ihtiyaçları, işte makyaj malzemesi, çamaşırı vesaire bunlar oluyor. Bir de işte çok yakınlarına, kızın annesi, babası ve işte evde bulunan çok yakınlarına ufak tefek bazı hediyeler oluyor bu nişan bohçası içerisinde. Nişana giderken bunları da birlikte götürüyorlar. Sonra ne oluyor? Nişandan sonra kız tarafı da damada ve damadın anne, babası, çok yakın akrabalarına hediyeler içeren bir gelin bohçası hazırlıyor. Nişandan sonra kız tarafı da oğlan tarafına bu bohçayı götürüyor. Şimdi üçüncü önemli aşama. Üçüncü önemli aşama nikah ve yapılacaksa düğün tarihinin belirlenmesi. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu pandemi ve ekonomik koşullarda sadece düğün tarihinde uzlaşmama nedeniyle ayrılan çiftler gördük maalesef. Bu tarihte uzlaşamadılar ve ayrılmayı tercih ettiler. O nedenle bunun ta en başından belirlenmesi çok önemli. Yani eğer nişan günü belirlenemiyorsa, söz isteme günü belirlenemiyorsa, bundan sonraki ilk ailelerin bir araya geldiği günde bu nikah ve yapılacaksa düğün tarihinin belirlenmesi hazırlıklara başlama açısından önem taşımaktadır. Şimdi dördüncü adımımız evlenme kararından düğüne kadar, hatta balayına kadarki dönemde geçen sürede stres ve koşturmacalar nedeniyle gelin ve damat adayı sağlıklı ve enerjik olmak zorundalar. Ve bu nedenle işte uyku ve beslenme düzenlerine, ne kadar uykuları kaçsa da uyku ve beslenme düzenlerine maksimum özen göstermelerinde fayda var.
Şimdi gerekirse arkadaşlar evlenme kararından sonra, hatta önce dahi bu konuda destek alabilirler. Kimden? İlişki ve evlenme danışmanından bu hazırlıklarla ilgili, yapacaklarıyla ilgili bir destek alınmasında evliliğin temeli çünkü burası. Çok önemli ve yıllar geçse de bu ilk günler asla unutulmamaktadır. Destek almak evliliğin selameti açısından büyük önem taşıyacaktır. Beşinci adımımız nedir? Şimdi gene ailelerin bir araya geldiği bu isteme töreni günü olabilir. Ya da yine ondan sonra bir araya geldiği ilk gün, ailelerin bir araya geldiği ilk gün çiftin oturacağı ev, kullanacakları eşyalar, nikah ya da düğün, ikisi birden, gidilecekse balayı gibi bir tahmini bütçe hazırlamalıdırlar. Bunu iki aile, yani oğlan tarafında kız tarafının da ailesi bir araya gelip bir tahmini bütçe hazırlamalıdır. Ve bu bütçede yer alan faaliyetler iki aile arasında taksim edilmelidir. İşte sen şunları şunları yapacaksın, ben bunları bunları yapacağım gibi bunlar onaylanmalıdır. Gerekirse arkadaşlar bir kağıda yazılsın. Şimdi bütçede asla aileleri zorlayacak kalemlere yer verilmemelidir. Bunlarla ilgili diretilmemelidir. Bütçe hazırlandıktan sonra bütçe dışına da asla çıkılmamalıdır. Buna çok dikkat edilmelidir. Ha, şunları duyuyoruz. Kredi çekilerek yapılan evlilikler bulunmaktadır. İşte düğün yapılsın, herkes görsün, kredi çekiyor. Arkadaşlar, kredi çekilerek yapılan evliliklerde sonra ne oluyor? İlişkiler zora giriyor. İlişkiye yansıyor bu borçlar, tartışmalar. Yani bir sürü ele alınacak konu varken bir de bu para işi ortaya çıkıyor. Onun için herkesin kendi kesesine göre bu işi yapması daha uygun olacaktır. Neden? Evliliğin selameti açısından. Şimdi bütçe hazırlandıktan sonra bu 6. adımımız, eş adayları ve aileleri paylaşılan faaliyetlerle ilgili ne yapıyorlar? Yani neydi bunlar? Kısaca gene hatırlatalım. Oturacakları ev, kullanacakları eşyalar, nikah, ondan sonra kıyafetleri, bunlarla ilgili kıyafetler, işte kuaför, fotoğraf stüdyosu, düğün olacaksa düğün salonu, balayı yapılacaksa en uygun balayına gidilecek yer. Bunlarla ilgili Araştırmalara başlamalıdır. Kimler? Hem eş adayları hem de onların aileleri. Şimdi evlilik hazırlıkları döneminde en çok dikkat edilmesi, önümüzdeki hafta da bununla ilgili bir paylaşım yapacağım ama şimdi kısaca evlilik hazırlıkları döneminde nelere çok dikkat edilmelidir? Bunları özetlemekte fayda var. Bu dönemde özellikle gelin kaynana ilişkisi çok önemlidir ve bu tutuma bağlıdır. Gelin kaynana tutumu ilerideki gelin kaynana ilişkisini belirleyecektir. Birbirlerine karşı ılımlı olmalılar, kusur aramamalılar ve yapılan davranışlara, söylenen sözlere iyi niyetle yaklaşmalılar. Birbirlerinin fikirlerini almalılar ve aldıkları fikirlere de değer vermeliler. Aynı şekilde anne kız ilişkisi de çok önemlidir. Buna da önem vermekte fayda vardır. Hassas duygulara anlayış göstermeli, fikirler alınmalı ve alınan bu fikirlere yine anne kız fikirlerine değer verilmelidir. Çünkü anne dünyaya getirdiği ve yıllarca emek verdiği evladının yeni bir aile kurmasından ötürü, kızı da yeni bir aile kuracağının endişesiyle hem heyecanlıdır, mutludur hem de her ikisi de tedirgindir. Onun için karşılıklı olarak birbirlerine anlayış göstermeleri önemlidir. Yine iki taraf ailesi bir araya gelinip sık sık yapabilecekleri, yaptıkları işlerle ilgili birbirlerini bilgilendirmeli, birbirlerine karşı ılımlı, iyi niyetle yaklaşmalıdırlar. Aile arası çatışma çıkarsa biliyorsunuz en fazla etkilenecek kişiler evlatları olacaktır. Bunu da hiçbir anne baba istemez. Başlangıçta aileler arası hazırlanan bir bütçemiz vardı ya, bahsetmiştik. Hani burada yer alan faaliyetler ailelere taksim edilmişti. Şimdi bu her ailede kendi içerisinde bu faaliyetleri kendi aile üyesine taksim etmelidir. Bu neyi sağlar? Öncelikle bütün yükün bir kişinin omuzlarına yüklenmesini engeller. Diğeri de bu faaliyetlere görev alan kişilerin kendilerini değerli bulmasını sağlar. Tabii ki herkesin kendine uygun görevler verilebilir. İşte şey geldi aklıma, mesela düğünde araba süslemesi. İşte ne yapılır? Atıyorum damat adayının erkek kardeşi. Ona verilebilir. O gidip işte arabayı süsletebilir gibi. Yani herkesin yapabileceği işler vardır. Ama bu arada neye dikkat etmelidir? Eğer birisine görev verilmişse kimse kimsenin görev alanına müdahale etmemelidir. Bu eğer görev taksimi gerekirse Bir aile büyüğü, sözü geçen bir aile büyüğü tarafından yapılmalıdır. Şimdi önümüzdeki hafta dediğim gibi düğün öncesi aile ilişkilerine dikkat edilmesiyle ilgili, bu çok önemli. Buna ayrı bir paylaşım ayırdım. Aile ilişkileri çok önemli biliyorsunuz. Sonrayı da etkiliyor. Tabii ki gelinle damadın birbirini sevmesi, evlilik karar vermesi çok önemli ama ailelere de önem vermek gerekiyor. Ve bunlarla ilgili bir paylaşım yapacağım. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen benden sorularınızı, yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Nihal Güven Birlikte Mutlu YouTube kanalımda da sizi abone olarak görmek istiyorum. Bunu da eklemek istiyorum. Sevgiyle kalın. Hepinizi sevdiğimi biliyorsunuz efendim. İyi günler.